Türk polisi, yani dünyanın birçok yerine gidip gelen bir vatandaş olarak şunu çok net söyleyebilirim. Türk polisi gerçekten benim gördüğüm en hümanist, e, muhatabına en insani davranan polis teşkilatlarından biri. Ben özellikle de Almanya ile kıyas etmek isterim bunu. Alman polisinin e, insanlara göstermiş olduğu şiddetin yanına bile yaklaşmaz Türk polisinin uygulamaları. Geçenlerde bir şeye şahit oldum ben. E, İstanbul-Stuttgart uçağında, Bamako dönüşü. Ne gün döndük biz?
Hı hı. Cuma günüydü, bayramdan önce, evet.
Cuma. O gün aynı gün ben Stuttgart uçağına bindim. Bir vatandaş köpeğiyle birlikte gelmiş. Köpek e, yanında getirmiş olduğu çantaya her nasılsa sığmıyor. Dolayısıyla uçağa almıyorlar. Uçuramayız seni diyorlar. O da diyor ki ben buradan inmeyeceğim diyor adam. Bir saat boyunca polis ona dil döktü. Bir saat boyunca. Ve adam ne bağırıyor? Hani Recep Tayyip Erdoğan gelse indiremez beni buradan diyor. Bir saat. Uçaktaki Alman yolcular bile dedi ya polis niye bu kadar şey yapıyor? Hani niye müsamahakar davranıyor? Niye bekliyor falan filan. Ben de hani espriyle dedim burada insan hakları diye bir şey var bu ülkede dedim. Yani böyle pataküte dedim herkes dedim direkt. Çünkü Alman polisi beş dakika beklemez. O hareketi yapan adamın beş dakika içinde yere yatırırlar, ters kelepçeyle onu götürürler yani. Köpeği de tekmelerler yani onun yanı sıra. Ki birçok böyle ev baskınında ölen vatandaşlarımız var bizim. Yani Türk vatandaşları daha geçtiğimiz günlerde Mannheim'da oldu bu, Frankfurt'ta oldu bu. Evlerini basıyor, adam en ufak böyle bir karşılık verdiğinde öldürüyorlar adamı yani. Ve hiç kimse de bir hak iddiasında şeyinde bulunamıyor. Türk polisi gerçekten çok e, insancıl davranıyor ve böyle davranması da doğal ve doğrudur. Doğrusunu yapıyor. Ama işte bu polisimize atılan bu iftiralar var. Özellikle de bu geçtiğimiz günlerdeki protestolar bağlamında. Bunların amaçlı olarak polis teşkilatını zayıflatmak için, polisin orada göstermiş olduğu o duruşu kırmak için e, muhalefet tarafından kasıtlı olarak çıkarıldığına inanıyorum ben. Oradaki o genç polisleri özellikle tedirgin etmek için. Şimdi adam diyor ki ya bu diyor taciz etti diyor. Hiçbir isnat, ispat, hiçbir mesnedi olmayan tamamen mesnetsiz iddialar.
Hı hı.
Bütün polislerin kimlikleri belli. Hepsi bir arada. Bir tane diyelim ki içlerinden e, kara koyun çıksa onu düzeltecek yüz tane ak koyun var orada. E, buna rağmen bu iftiraları atıyorlar. Oradaki amaç şu: herhangi bir protestoda polis müdahale ederken e, tedirgin olsun.
Anladım.
Gerekeni yapamasın. Amaç bu. Yoksa e, bizim polis teşkilatımızda öyle tacizdir, şudur budur. Ben bunu hiç kesinlikle yakıştıramıyorum. Bu vatanı seven, bu devlete gönül veren hiç kimse de polisimize böyle bir şey yakıştıramaz yani. Çok ayıp.
Ve polis teşkilatı ile alakalı dedik ya yüz seksen yaşında, az önce Tuğrul da altını çizdi, yüz iki yaşında Cumhuriyetimiz var, polis teşkilatımız yüz seksen yaşında. Zabıta teşkilatına baktım yüz doksan sekiz yaşında.
Vay başına.
İtfaiye teşkilatımız üç yüz on yaşında. Türkiye'nin en büyük üniversitelerinden bir tanesi İstanbul Üniversitesi beş yüz yetmiş iki yaşında.
Ordumuz iki bin yıllık.
Aynen, ordumuz iki bin yıllık. Marmara Üniversitesi yüz kırk iki yaşında. İstanbul e, Büyükşehir Belediyesi'nin taşımacılığını yapan İ E T T yüz elli dört yaşa, yüz seksen dört yaşın, şeyde yüz elli dört yaşında. Ki büyük
Yani bu e, ülkemizden giderken işte Türk devletini bitirdik, görev tamam diye giden İngilizler için kötü haber o zaman. Demek ki bitmemiş Türk devleti.
Kesinlikle.
Evet.
Bir de bu ülkenin bin dokuz yüz yirmide, bin dokuz yüz yirmi üçte e, böyle yerden ot gibi bittiğini, bir geçmişinin olmadığını düşünenler için de bu rakamlar e, bir şeyler anlatıyordur.
Evet. Olur mu?